Ramazan ayına sayılı günler kala davulcu seçmeleri de başladı. Ancak belediyeler bu yıl zorlanıyor. Beylikdüzü Belediyesi yaptığı mini sınavla davulcu seçmek istedi ama davulcular sınavdan geçemeyince kurs açmaya karar verildi. Kimi davulun üzerine yazıp kopya çekmek istedi.
Evlere şenlik geldi.
Kimi ezberlemişti ama sınav heyecanıyla maninin devamını bir türlü getiremedi.
Hoş geldin on bir ayın sultanı, şehri Ramazan.
Ramazana sayılı günler kala Beylikdüzü Belediyesi'nde davulcu seçmeleri vardı.
Bu çocuk neden korktu? Mahallenizde geçince.